Bismillahirrahmanirrahim. Öğrendiğimiz kurallar Türkçe kelimeler için geçerli olduğu için bir kelime Türkçe midir, değil midir? Önce bunu bilmemiz gerekiyor. Bunu anlamak için birkaç tane kıstasımız var. Bunlardan birincisi, Türkçe kelimeler kalın sesli ile başlarsa, yani A, I, O, U ile başlarsa kalın sesli olarak devam eder. İnce sesli olarak başlarsa E, I, Ö, Ü gibi ince sesli olarak devam eder. Buna dil bilgisinde büyük sesli uyumu denilir. Örnek olarak kelebek. Sesli harflerine bakalım. E, E, E. Hepsi ince. Karınca. Sesli harfleri A, I, A. Hepsi kalın. İstisnalara bakalım. Anne, elma, kardeş kelimeleri. Kalın, ince, ince, kalın, kalın, ince. Eklerden de yor, daş, ki ekleri. İstisnaları bilirsek bunun haricindeki kelimeler sesli uyum şeklinden anlayabiliriz. Türkçe midir, değil midir? İkincisi, Türkçe kelimelerde uzatılarak okunan sesli harf yoktur. Salih, cami, delil, kabul gibi uzatmalar olmaması gerekiyor. Üçüncüsü, Türkçe kelimelerde ince A sesi yoktur. Kase, kağıt, kar. Türkçe kelimelerde tam kalın A vardır. Dördüncüsü, Türkçe kelimelerde iki aynı sessiz harf. Hem sessiz harf olacak hem ikisi de aynı harf olacak. Yani şeddeli gibi olacak. Yan yana gelmez. Şiddet. İki tane D yan yana gelmiş. Demek ki bu kelime nedir? Türkçe değildir. Dikkat. İki tane sessiz harf yan yana gelmiş. Demek ki bu kelime Türkçe değildir. Bunda da istisna varmış. Elli, anne. Bu istisnalar haricindeki diğer kelimeler ne değildir? Türkçe değildir. Beşincisi, Türkçe kelimelerde iki sesli harf yan yana gelmez. Sait, şair, saat, ait gibi iki sesli harf yan yana gelmez. Ve son olarak burada biraz kendi yorumumu yaptım bu kuralda. Türkçe kelimelerde ilk hecede iki sessiz harf yan yana gelmez. Bravo, kral, prens. Latincesinde ilk iki hecede, yani ilk iki harfte arada şey yoksa, sesli harf yoksa bileceğiz ki bu kelimeler nedir? Türkçe değildir.
Ve şöyle bir çıkarım yapıyoruz. Latincesinde yoksa, sesli harf yoksa biz de oraya okutucu koymayacağız. Yani bravo yazarken B'den sonra biz direkt R'ye geçeceğiz. Araya I için Y koymayacağız. Kral derken Kaf'tan sonra direkt R yazacağız. Prens derken P'den sonra hemen R yazacağız. Biz de koymayacağız. Ve elektrik başta değil, arada bir hecede iki tane sessiz harf yan yana gelmiş. Araya sesli harf konulmamış. Biz de koymayacağız. Elektrik yazarken biz de T'den sonra direkt R yazacağız. Ve önemli bir mesele, böyle bu mesele şeyde yazılmıyor, kitaplarda yok. Ben kendi çıkarımım bu. Artık ne kadar doğrudur bilemem. Yabancı kelimelerde orta hecelerde açık hece olsa bile E için gereken okutucu H yazılmaz. Yani örnek olarak Amerika yazacağız. Amerika. Buradaki E açık hecede olduğu için ve E sesi olduğu için buraya normalde okutucu H gerekiyor ama yazılmıyor. Profesör. Aynı şekilde buradaki okutucu H normalde yazılması gerekiyor gözüküyor ama yazılmıyor. Stratejik. Aynı şekilde buradaki E için de bu geçerli. Böyle bir çıkarımım yap-, çıkarım yaptım. Yani orta hecelerde açık hece olması halinde bile gerekli olan H, E sesi için gerekli olan H yazılmaz diye bir çıkarımım var. Artık ne kadar doğrudur bilemiyorum.